Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni sezon Twin Shells gelmiş durumda ve yeni operatörümüz Skopos da an itibariyle geldi. Daha önce size sezon tanıtımında yeni operatörü anlatmıştım ama kafamızda birkaç soru işareti oluşmuştu. Bu operatör tam olarak ne işe yarıyor? Dokkaebi, Bravo gibi operatörler alındığında onlara karşı nasıl bir tepki veriyor? Bunlar birazcık kafamızda soru işareti yaratmıştı. Onları daha detaylı anlattığım bir video oldu. Yeni sezona girmeden önce bu videoyu hızlı bir şekilde baksanız Skopos hakkında hemen hemen her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Bana güvenebilirsiniz. Bu arada bu videomuzun destekçisi Itopya. Bu videoya özel Dual School adında tatlı bir sistem tanıtımımız olacak. Ayrıca okula dönüş kampanyasından ve daha fazlasından yine videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bahsedeceğim. İsterseniz kısaca yine bir operatörü özet geçeyim. Daha sonra atak operatörleri bu robotlara nasıl davranıyor onlara hep beraber göz atalım. Karakterimizin temel yeteneği haritada 2 adet uzaktan kontrol edebildiğimiz robotlarının olması. Skopos aktif olarak yalnızca bir robotunu kontrol edebilmekle birlikte kullanılmayan robot yeniden aktif edilene kadar önüne bir kalkan çekiyor ve bekliyor. Eğer Skopos'un aktif olarak kullandığı robot imha edilirse kendisi de o roundda devre dışı kalıyor. Bir operatörün yapabildiği her şeyi yine yapabiliyorsunuz, ateş edebiliyorsunuz, koşabiliyorsunuz, reinforce atabiliyorsunuz, gadget da kullanabiliyorsunuz. Ama diyelim ki o an operatör olarak kullandığınız robot imha edildi. Diğer robotunuzu ne yazık ki kullanamıyorsunuz. Direkt olarak özeti bu. Yani bir yerde gittiniz, köşede sıkıştırıldınız. Bir anda izleme cihazında olan robotunuza geçtiniz. Diğer robotunuz artık izleme cihazı olacağı için evet yaşayabilirsiniz. Yani izleme cihazı robotu öldürülürse bir problem olmuyor. Ama aktif olarak bir robotu kullanıyorsanız ve o imha edildiyse ne yazık ki diğer robotunuzu artık kullanamıyorsunuz. Operatörün özeti bu şekildeydi. Şimdi gelin bakalım atak operatörleri bu operatöre nasıl bir zarar veriyor. Hep beraber ona hızlıca göz atalım. Zaten bu göz atmanın sonrasında tamamen kafanızda oturacağına eminim. Eğer aklınıza bir soru takılırsa yine yorumlarda belirtin. Ben hemen hemen çoğu yoruma da bakmaya çalışacağım. Yorumların haricinde de zaten sezon geldiği için size bu operatörle ilgili bol bol içerik de üretmeye çalışacağım. Yine bu operatörle rank maçlar ya da güzel bir trik videosu olursa bunları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. İlk operatörümüz IQ. IQ operatörü izleme modunda duran robotu direkt olarak görebiliyor. Ama operatör olarak kullandığımız robotu göremiyor. Ne zaman ki telefona geçerseniz ya da iki karakter arasında geçmek isterseniz o zaman operatör halindeki robot da IQ'ya görünebiliyor oluyor. Kali operatörünün silahıyla sıktığınızda kalkandan mermi geçmiyor. Aynı zamanda camı da kırılmıyor ya da kalkan hiçbir şekilde kırılmıyor. Ama kali operatörünün silahının özelliğiyle ateş ederseniz bu sefer kalkanı kolay bir şekilde kırabiliyorsunuz. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Nasıl yerleştirilebilir kalkanlar kalenin özelliğiyle ya da patlayıcılarla vesaire kırılabiliyorsa aynı bu kalkanı da O şekilde düşünebilirsiniz. Zaten ilerleyen kliplerde de bunları daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. Tanıtımda size Bravo operatörünün özelliği hakkında biraz yanlış bilgi vermişim, kusura bakmayın. Bravo operatörünün drone'u izleme modunda duran robotu hacklediğinde onun görüşünü almak yerine devrelerini ısıtmaya başlıyor. Isınan devreleri belli bir süre sonra yanıp robotu öldürüyor. Eğer bunun önüne geçmek istiyorsanız robotlar arasında geçiş yaparak hacklemeyi durdurabilirsiniz. Ama durdurmazsanız izleme modunda olan robotunuz imha edilmiş oluyor. Zaten halihazırda operatör halindeki robotu hackleyemediğiniz için doğal olarak sadece izleme modundaki robotu hackleyip imha edebilirsiniz. Dokkaebi'de ise kullandığınız robot operatör halinde ise ekrana Dokkaebi'nin araması geliyor. Biraz rahatsız edici ama tamamen ekranı da kaplamıyor. Ve normal arama sesinden daha farklı bir ses çıkarıyorsunuz. Böyle zıt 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 robotumsu bir ses çıkartıyorsunuz. Ekstradan da diğer robota geçmeniz engelleniyor. Eğer izleme robotundaysanız da doğal olarak Dokkaebi araması geldiğinden dolayı görüşten otomatik olarak çıkartılıyorsunuz ve telefonu kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Jackal operatörü bayağı güzel düşünülmüş. Aslında Jackal'ın kafasını karıştırmak için ideal operatörlerden bir tanesi. Hangi robotun ayak izini alırsanız o robotu görmeye devam ediyorsunuz. Yani robotlar arasında bir geçiş yaparsanız oyuncu sizi hala içeride sanabilir ama siz çoktan diğer robota geçmiş ve bölgeyi terk etmiş olabilirsiniz ya da Jackal'ı arkalıyor olabilirsiniz. Bu şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Normalde Caveira sadece Jackal'ın counter'ı iken şu anda bu operatörde aslında bir nevi Jackal counter'ı diye düşünebilirsiniz. Evet, gidip izleme moduna geçtiğinizde savunmasız hale geliyorsunuz ama yine de robotunuzu nereye bıraktığınızı bildiğiniz için ve Jackal'ın gelip onu avlayacağını bildiğiniz için gidip siz bu sefer Jackal'ı avlayan kişi olabilirsiniz. Ying kandelası ya da flashlardan etkileniyorsunuz ama diğer robotunuz izleme modundayken bunlardan etkilenmiyor. Flash geldi, Ying kandelası geldi ve kör edildiniz. Hemen izleme modundaki robotunuza geçip bu etkilerden kurtulup rakibinize saldırabilirsiniz. Evet, küçük bir risk taşıyor ama denemekten zarar gelmez. İzleme modundaki robotumuz smoke içi görmüyor. Maestro kamerası, Bulletproof ya da Glaz operatörünün smoke içi görme özelliği bu operatörümüzde mevcut değil. Özetle gri smoke içini göremiyoruz. Grim operatörü aynı Jackal operatöründe olduğu mekaniğe sahip. Buradaki spotlama muhabbeti şu. İzleme modundaki robotu spotlayamıyorsunuz. Ne zaman ki o robota geçiş yapılır, operatör haline bürünür, o zaman spotlayabiliyorsunuz. Ayrıca bir robotun yeri belli olmuşken diğer robotun yeri belli olmuyor. Ve robotlar arasında geçiş yaparsanız doğal olarak ilk spotlanan robotun yeri gözükmeye devam ediyor ama diğer robotun yeri gözükmüyor. Fuse charge'ları kalkana yerleştirilebiliyor. Tabi oyun esnasında bu kaç defa denk gelir bilmiyorum ama yerleştirdikten sonra operatörler arasında geçiş yaparsanız Fuse'un özelliği kırılıyor. Yani çok mümkün olabilecek bir şey değil. Fuse charge yerleştirildikten sonra özelliğini etkin hale getirirse hem arkasına bombaları atabiliyor hem de robotumuz kolayca imha edilebiliyor.
Montagne operatörümüz izleme modunda olan operatörün kalkanını kıramıyor. Aynı zamanda sadece bıçak atarak camını kırabiliyor. Zaten hali hazırda diğer bütün operatörler camını bıçak atarak kırabiliyor. Eğer komple robota zarar vermek istiyorsa arkadan bıçak atması gerekiyor. İki defa vurduğunda robotu imha etmiş oluyor. Thatcher bu operatörün en büyük counter'ı, aslında EMP'ler bu operatörün en büyük counter'ı. İzleme modundaki operatörünüze bir EMP gelirse doğal olarak kamera görevi gördüğü için ne siz ne de takım arkadaşlarınız belli bir saniye boyunca bu robotu kullanamayacak ve görüşünüz engellenmiş olacak. Bunun yanı sıra operatör halindeki robotunuza bir EMP gelirse ne kendi robotunuza tekrar geçebiliyorsunuz ne de diğer kameraları görebiliyorsunuz. Üstüne bir de aynı Dokkaebi aramasında olduğu gibi sürekli robot ses çıkarıyor. Kısa devre yapmış gibi düşünebilirsiniz. Böyle zıt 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 diye yine birazcık ses çıkartıyorsunuz. Ayrıca robotunuzun göz ve göğüs kafesinin üzerindeki ışıklar da sürekli olarak parlıyor. Bu da dikkat çektiği için kolayca av haline gelmiş oluyorsunuz. Demons'ta da aynı muhabbet var. Grim ve Jackal'da olanın birebir aynısı. Eğer bir robotun peşine Demon's Tray kullanırsanız diğer robotun nerede olduğunu göremiyorsunuz. Yani diyelim ki operatör halindeki robotunuz yakalandı. Hemen diğer robotunuza geçip Demons'ı yine aynı şekilde arkalayabilir ya da aklıyla oynayabilirsiniz. Gridlock traplerinden etkileniyorsunuz. Bu robot ayakları yok ki demeyin. Öyle bir şey yok. Dikenler o kadar sağlam ki robotun ayağına da batıyor. Ve izleme modundaki olan robotunuzun dibine de gridlock özelliği atılırsa hem canı gidiyor hem de o robotu kullanmaya kalktığınızda hareket ettiğiniz an yine canınız bir miktar gidiyor olacak. O yüzden gridlock traplerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Glaz operatörü sarı bir şekilde robotları görebiliyor. Yani robot izleme modunda değilse, operatör halindeyse rahat bir şekilde görebiliyoruz. Smoke içi de görebiliyoruz. Benim burada anlamadığım şey, normalde Glaz operatörü termal görüşe sahip. Robotların içinde termal ısı yayan bir şey mi var ki o şekilde görüyor? Eğer öyle görüyorsa izleme modundaki neden gözükmüyor? Bu da ekstra bir soru işareti ama böyle dizayn etmişler. O da aklımızda bulunsun. Amaru camdan direkt girerse operatörü kolay bir şekilde öldürebiliyor. O yüzden izleme modundaki cihazınızı camların önüne koymamaya dikkat edin. Nomad traplerinin operatörüne karşı bir güçlülüğümüz yok. Yine düşüyoruz. Bir önceki kliplerden yola çıkarak izleme modundaki robota yönelik bir Nomad trap'i atarsanız herhangi bir şey olmuyor. Ne zaman ki bu robotu kullanmaya başlarsınız o zaman Nomad trap'ine yine düşüyorsunuz. Eğer yine robotun operatör halini kullanıyorsanız Nøkk operatörü özelliğini bastığında yine görebiliyorsunuz. Ondan yana bir sıkıntımız olmuyor. Ama izleme modundayken doğal olarak kamera görevi gördüğünüz için Nøkk operatörü özelliğini kullandığı andan itibaren onu göremiyorsunuz. Burada ilgimi çeken farklı bir konu var. Belki test server diye küçük bir bug vardı, bilmiyorum.
Sonradan main server'a gelince belki düzelmiştir. Normalde Nøkk operatörü biraz hızlı koşunca etrafta hafif bir glitchlenme oluyordu. Ama bu operatörün kamerasından bakarken o glitchlenme olmuyor. Belki de gözden kaçırılmış küçük bir bug'tır ya da buff'tır. Aklınızda bulunsun diye sadece söylemek istedim. Videonun burasına küçük bir ara ekleyip hemen hızlıca bir sistemimize göz atalım. Dual School sistemine bakacak olursak AMD'nin teknolojilerini arkasına almış uygun fiyatlı tatlı bir sistem. Ekran kartı tarafında güncel Asus Radeon RX 6600 kullanılmış durumda. Bu bizim için 1080p oyunculukta haydi haydi yeterli olacak. AMD'nin FSR teknolojisini desteklemesiyle de görüntüyü yeniden ölçeklendirilerek daha fazla FPS almamızı sağlıyor. Ayrıca Asus'un da başarılı soğutmasına sahip olan bir model. İşlemci olarak AMD'den Ryzen 5 5600 mevcut. 6 çekirdek 12 iş parçacığı yapısıyla alıştığımız Ryzen 5 değerlerinin korunduğunu görebiliriz. Fiyat performans açısından yine başarılı bir işlemci bence. İşlemciyi üzerine yerleştirdiğimiz anakartımızda yine Asus'tan A520MK uygun bir fiyat için yeterli bağlantı seçenekleri ve donanım destekleriyle bize sunulmuş durumda. G-Skill'den toplamda 2 adet 8 GB, toplamda 16 GB olacak şekilde RAM'lerimiz mevcut. 3200 MHz'lik bir frekansa sahibiz. Zaten oldukça tercih edilen modellerden bir tanesi diye biliyorum. Depolama tarafındaysa Good RAM'den 512 GB'lık hızlı bir M.2 SSD'miz var. M.2 SSD'ler sayesinde zaten hem oyuna hızlı girebileceksiniz, hem işlerinizi yapabileceksiniz, hem dosya aktarımlarınız burada sizi kurtaracak. Yani bu sistemi hem oyun açısından hem de okulda size, işinize, gücünüze yarayacak tatlı fiyat performans güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Son olarak da sistemi Power Boost'tan görmüş olduğumuz bu kasa içerisinde toplanmış. Sistem çok rahat bir şekilde havalandırma yapabiliyor. Mesh bir ızgaraya sahip. İçerisinde 4 adet fanımız var ve yine sisteme Power Boost'tan 600 wattlık bir güç kaynağı da eklenmiş durumda. Sistemimiz bu şekildeydi. Bunun haricinde de yine İtopya'da okula dönüş fırsatları var. 15 Eylül'e kadar devam edecek. Kaçırmayın, mutlaka bir göz atın derim. Çoğu sistemde, çoğu bilgisayar ürünlerinde, monitörde, ekranda, klavyede aklınıza gelebilecek çoğu üründe güzel indirimler var. Yine burada da bir göz atabilirsiniz web sitesi üzerinden. İsterseniz gidip mağazalardan da yine İtopya'ya ulaşıp buradaki ürünleri inceleyebilirsiniz. Zero operatörün kameraları kalkana yapışıyor ve arkasına doğru kameraları da çevirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde lazer de atabiliyorsunuz. Bundan yana bir sıkıntınız olmuyor. Eğer robotlar arasında geçiş yapılırsa kameralar kırılmıyor. Onun yerine yere düşüyor ve Zero kameralarını kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bir diğer konu da Claymore. Claymore'ları yerleştirdiğinizde kalkanın önüne ya da arkasına hiç fark etmez. Doğal olarak operatör halinde olmadığı için robotumuz herhangi bir şey olmuyor. Ne zaman ki robotu izleme modundan çıkartır ve operatör haline geçirirsiniz, o zaman doğal olarak Claymore'lar da patlayıp sizi öldürmüş oluyor. Nasıl kalkanlara breach charge yapıştırılmıyorsa bu kalkana da breach charge yapıştırılmıyor. Ekstra olarak Ace Charge'ı atıldığında robotlar arasında hızlıca geçiş yapmaya çalışsanız bile zırhınız kırılıyor. Robotlar arasındaki geçiş çok yavaş olduğu için her türlü Ace Charge'ı kalkanları patlatıyor. O riske hiç girmeyin.
Yani buraya kadar anlattığım çoğu şey artık kafanızda oturmuş olacak diye düşünüyorum. Yerleştirilebilir kalkanı kırma, patlatma potansiyeli olan tüm operatörler aynı şekilde işliyor. Mesela Sledgehammer ile vurduğunuzda çok rahatlıkla kalkanı kırabiliyorsunuz. Kapito alevine girdiğinizde yine damage yiyorsunuz. İzleme modundaki robotunuza da eğer alev gelirse aynı şekilde o da damage yiyor. Ram operatörünün özelliği aynı şekilde kalkanınızı çok rahatlıkla kırıyor. Üstüne eğer böyle kenarda köşedeyseniz bu özellik size bayağı da bir damage de atıyor. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani canınız yanlış bilmiyorsam beşer beşer eksiliyor. Bu yüzden de kolayca imha edilebilirsiniz. Ona da dikkat etmeniz lazım. Maverick operatörü yine aynı şekilde hem kalkanı kırıyor hem de karaktere zarar verebiliyor. Hibana paletleri kalkana yapışmıyor. Kalkana yapışmadığı için doğal olarak Hibana paletleriyle kalkanı alamıyorsunuz. Ama olur da böyle duvarın dibine vesaire yerleştirdiyseniz ve duvar patlatılırsa doğal olarak kalkanınız da kırılmış oluyor. Yine Zofia Charge'ı Ash Charge'ında olduğu gibi kolay bir şekilde kalkanı kırabiliyor. Zofia'nın diğer özelliği olan sersemletici bombasını attığımızda ise önceki kliplerde olduğu gibi olur da robotumuz izleme modunda olursa ona herhangi bir şey olmuyor. Diğer operatör modunda olan robotumuz geldiğinde yine Zofia'nın bu özelliğinden kolayca etkileniyor. Florus operatörü de yine bu operatörün en büyük counterlarından bir tanesi. Patlayıcı drone'unuzu shield'ın üzerine, yanına, sağına, soluna yerleştirdiğinizde hem kalkanı kırmış oluyorsunuz hem de izleme modundaki robotu patlatmış oluyorsunuz. Son olarak da Ace operatörü. Ace operatörünün özelliğini kullandığımızda kalkanı çok kolay bir şekilde kırabiliyoruz. Ayrıca çok küçük bir hasar da robotumuza vermiş oluyoruz. Gerçi hasar verseniz de vermeseniz de fark etmez. Kalkanı gittikten sonra neredeyse savunmasız hale gelen bu robotu kolayca imha edebiliyoruz. Skopos bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar sizlere ince detaylarını da anlatmaya çalıştım. Operatörümüz robot olduğu için yine defanstaki smoke'tan etkilenmiyor. Rook armor'u giyemiyor. Fenrir özelliği hacklenirse Fenrir'den de etkilenmiyorsunuz. Doğal olarak bir gaz alımı olmadığı için robot da olduğundan dolayı bunlardan da etkilenmiyorsunuz. Yine böyle smoke operatörüyle komboladığım ya da rank maçlarda sürekli roam attığım videolar önümüzdeki zamanlarda gelecek. Hiç endişelenmeyin. İtopya'nın web sayfasına ve sisteme aşağıda açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Canlı yayınlara ve diğer bütün sosyal medya hesaplarıma yine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tekrarlıyorum, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.